Bir arkadaşınız size derdini anlatmak istediğinde, içini dökmek istediğinde ona ukalalık yapmayın. O zaten neyin ne olduğunu bilmiyor mu? Sadece sizle bağ kurmak istiyor. İçini dökmek istiyor. Ona yapmanız gereken tek şey onu iyi bir şekilde dinlemek. Bu kadar. Dinleyemiyorsanız uzak durun. Çünkü siz arkadaş değilsiniz.
Gençliğimi kimse bilmez. Sakallarımdan çocuk kokusu, ağzımdan ay ışığı fışkırır benim. Ceketimi yağmurlara astığımdan beri tehlikeli şiir okur, dünyaya sataşırım ben.